Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Gelin pastası yapıyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu lezzetli tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak çırpma kabının içerisine 4 tane yumurtayı ilave ediyorum. Ardından 1 su bardağı şeker ilave ediyorum ve yumurtayla şekeri iyice çırpıyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı kadar un ilave ediyorum. Unu mutlaka eleyerek ilave etmemiz gerekiyor. Daha sonra 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Evet, kek harcımız hazır. Şimdi şöyle bir borcamın tabanına sıvı yağ ile yağlıyorum. İçerisine hazırladığım kek karışımını ilave ediyorum. Ve güzel bir şekilde tepsinin tabanına seriyorum. Şöyle de bir iki defa vuruyorum. Baloncuklar oluşsun ve kek daha iyi kabarsın diye. 170 derecede önceden ısıtılmış fırında keki kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Pişen keki fırından çıkardım ve çöp şişle kontrol ediyorum. Gayet güzel pişmiş. Keki soğumaya bırakıyorum. Kek soğurken soğuk şerbetini hazırlıyorum. Soğuk şerbet için 2 su bardağı kadar süt ilave ediyorum. İçerisine 1 su bardağına 2 parmak eksik şeker ilave ediyorum. Tam 1 su bardağı etmiyor. Daha sonra eklediğim malzemeleri güzelce şeker eriyene kadar çırpıyorum. Hafif ılıyan kekin üzerine şöyle çöp şişle gözenekler açıyorum ki şerbeti daha iyi çeksin diye. Daha sonra kekin üzerine hazırladığım soğuk şerbeti döküyorum. Ve kek şerbetini çeksin diye bir kenarda bekletiyorum. Bu esnada da muhallebisini hazırlıyorum. Muhallebi için bir tencerenin içerisine 1 litre kadar süt ilave ediyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı kadar da nişasta ilave ediyorum. Ve eklediğim malzemeleri pişiriyorum. Gördüğünüz gibi muhallebi göz göz oldu ve göz göz olduktan sonra 1-2 dakika kadar yine pişiriyorum. Muhallebi piştikten sonra ocağın altını kapatıyorum.
Ve içerisine bir paket vanilya ve bir paket kadar da krem şanti ekliyorum ve karıştırıyorum. Şu anda ocak çok sıcak olduğu için böyle gözenekler oluşabiliyor ama aslında ocağı kapattım. Daha sonra hazırladığım muhallebiyi önce çırptım mikserle, biraz sıcağı çıksın diye ve biraz da pürüzsüzleşsin diye, çok gerekli değil. Kekin üzerine döküyorum ve üstten üstten düzeltiyorum. Burada çok dikkatli bir şekilde düzeltelim. Muhallebi soğuduktan sonra hazırlamış olduğum tatlıyı 1 saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Buzdolabından çıkardıktan sonra tatlının üzerine bolca Hindistan cevizi döküyorum. Ve daha sonra bu şekilde dilimliyorum. Dilimlerken de her seferinde bıçağı temizlerseniz daha güzel dilimler çıkartabilirsiniz. Kreması, dokusu ve lezzeti inanılmaz güzel bir tatlı. Denemenizi öneriyorum. Benden şimdilik bu kadar. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.